Başlat. on altı az oldu ama hadi neyse. Mantı Adana kebabı. Hayda, damardan girdi olaya ya. Abi ikisi de çok iyi. Abi mantıya da saygılarımı sunuyorum ama ben Adana diyeceğim ya. Adana diyeceğim. Ha, cağ kebabı karnıyarık. Şimdi şöyle bir şey var. Ben cağ kebabını hiç yemedim. Karnıyarığı da annem yapar. Güzel yapar ama ben patlıcan sevmem. O yüzden yemediğim halde cağ kebabı diyorum. Çünkü pat, patlıcanı yok, sadece et. <laughs> Kuru fasulye, kokoreç. Kokoreç, kokoreç, kokoreç. Tantuni, kabak biber dolması. Tantuni diyorum. Baklava mı kabak tatlısı mı? Baklava. Lahmacun sigara böreği. Yani bu şey Real Madrid, Granada falan, hani o ayarda bir versus. Aşure su böreği. Aşure bayılırım. Sütlaç yaprak sarma. Sütlacı da severiz ama yaprak sarmayı ayrı bir severiz. Hmm. Şimdi arkadaşlar cağ kebabını yemediğim için burada kokoreç diyeceğim artık. Yani cağ kebabı daha iyi bir yemek olabilir. Ve muhtemelen öyle. Çok seviyorlar çünkü. Ama hiç yemedim. Ne yapayım? Kokoreç diyeceğim mecburen. Lahmacun, tantuni, lahmacun. Oo. Adana kebabı, yaprak sarma. Adana kebabı abi yok. Baklava, aşure. Aşure. Yeah. Lahmacun, Adana kebabı. Lahmacun. Aşure mi kokoreç mi? Aşure. Bayılırım. Finale aşure ile lahmacun kalacak dedim. Kaldılar evet. Lahmacun diyorum. Aşureye de gümüş kupasını, kupasını verelim. <laughs> Sonucunu paylaş. Niye paylaşayım amına koyayım? Başka ne te- ha böyle olmuyor. Başka ne testleri var? En iyi çorba mı? En iyi Türk çorbası. İyi hadi bakalım. O amına koyayım ne reklam alıyorsunuz be arkadaş be. Git ya oyna. Tur otuz iki hem de. Ne? Çeşmi nigar çorbası, şehriye çorbası. Şehriye diyeceğim, bunu bilmiyorum çünkü.
İşkembe çorbası, salçalı et çorbası. Rakipsiz işkembe. Bunu bu arkadaşlar birinci belli, ikinci kim onu tartışalım. Birinci işkembe çorbası çıkacak. Abi ikisini de bilmiyorum ben ama mantarı hiç sevmem. Hanım ağa çorbası diyeceğim. Yani ikinciyi tartışın. Birinci işkembe çorbası çıkacak. Tavuk suyu çorba, cennet çorbası. Nedir ki bu? Bilmiyorum. Tavuk suyu çorba değil. İyidir yani. Akar kokar tok tutar. Sebze çorbası, Anadolu çorbası. Hadi Anadolu çorbası neyse artık. Damar çorbası da işte işkembeye rakip olabilecek yegane adam. Damar çorbası. Bunlar ne ya? <laughs> Tutmaç çorbası, nohut çorbası. Nohutun çorbası mı oluyor? Yemeğidir o amına koyayım. Kanka senin ne olduğun belli değil. Nohut çorbası diyelim ya. Ama nohuttan da çorba mı? Neyse hadi no- nohut çorbası. Tamam. Mercimek bamya çorbası. Ya git tabii ki mercimek. Mercimek ikinci olacak bu arada bence. Aa, domdiz çorbasını da severiz. Domdiz çorbası üstüne biraz rendelenmiş kaşar. Of, domdiz iyidir moruk. Domdiz iyidir. Tarhana çorbası, beyin çorbası. Beyin sevmediğim tek et. Bir dananın her yerini yerim. Bir tek beynini sevmem. Beyni ve gözünü sevmem. Yalancı işkembe çorbası. Tavuklu. O ne demek? Yayla çorbası. Ben delikanlı gibi yayla çorbası derim o zaman. Ne o yalancı işkembe? Dana paça çorbası, kelle paça. Abi şimdi şu ikisinin arasındaki farkı dünyada tek bir insan biliyor. O da Vedat Milor amına koyayım. Ne bu? Hani dana paça çorbası ile kelle paça arasındaki fark ne? Ben kelleyi çok severim de paçayla karıştırmayı pek tutmam. Dana paça diyeceğim sadece. Babam yapardı eskiden, ey gideyim. Düğün çorbası, mengen çorbası. Moruk otuz dört yaşında mengenliyim. Böyle bir şey duymadım, görmedim. Düğün çorbası da ucuzcu bir şeye benziyor. Ee, milliyetçilik yaparak mengen çorbası diyeceğim. <laughs> Ayak çorbası tabii ki de. Yüzlük çorbası, un çorbası. Bunun içindekiler ne? Makarna gibi bir şey ve ne bu? Ne bu arkadaşlar? Büzlük çorbası ve bu da danaların götü. Ama büzlük demeye dilleri varmamış, yüzlük demiş. Öyle bir şey.
Her neyse ama yani şunu seçeceğim. Yüzüğü seçeceğim ne olduğunu bilmeden. Çünkü undan çorba mı olur amına koyayım? Yüzük çorbası moruk. Mantının çorba hali. Tamam, mis gibi. Aa, erişte çorbası severim. Havuçlu brokoli çorbası. Vallahi ben e, Aytek'im. Aytek'in annesi babası değilim. Aytek'in annesi babası havuçlu brokoli çorbası seçebilir ama ben Aytek olarak erişte çorbası seçeceğim. <laughs> E, bunu niye sadece bunu rakipsiz çıkardı lan? Yeri, şeyi yetmedi. Herhalde. Repertuarı yetmedi. İşkembe çorbası, nohut çorbası. Ya siktir git. Mercü erişte çorbası. Yaşasın Mansur Yavaş. Yayla çorbası, damar çorbası. Damar. Dana paça çorbası, şehriye çorbası. Paça. Tarhana çorbası, ayak çorbası. Ayak. Abi hep sakatatlar kaldı ya yalnız. Tavuk suyu çorbası, Anadolu, Anadolu çorbası nedir bilmiyoruz yani o yüzden. Hanım ağa çorbası, yüzük çorbası. Buna mantı dediniz. Mantının çorbası dediniz. Hadi bu olsun. Domdiz mengen çorbası. Milliyetçilik yapmayacağım abi. Domdiz çorbası. Tomat iyidir. Damar çorbası, büzük çorbası. Damar abi. İşkembe mercü. Bye bye Mansur. Bye bye happiness. Tavuk suyu çorba, domdiz. Domdiz. Ayak çorbası, dana paça çorbası. İkinizin arasındaki farkı bilmemekle birlikte ayak çorbası diyorum. <laughs> Domdiz çorbası, ayak çorbası. Hmm. Ben buna domdiz diyeceğim moruk. Severim ben domdizi. İşkembe damar çorbası. Çok yakın bir versus. Yani Brezilya, Arjantin ama işkembe çorbası diyorum. Evet, işkembe ile domdiz finalde. And the winner is işkembe çorbası moruk. Evet, beş yüz X P kazandım. Evet, ne oluyor şimdi? <laughs>